Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir tatil videomuza hoş geldiniz. Bugün yine tatil olarak Çanakkale'ye, Çanakkale'de de denizin önünde bir tatil yapacağız. Ve bu arada videoyu sakın bozmayın ve hemen başka bir videoya geçmeyin. Bu arada yanımda labubum da var. Hadi o zaman videomuza geçelim. Şu anda Tekirbağ Bahçesi'ndeyiz. Atatürk Ormanı'nda yemeğimizi yiyeceğiz. Sonrasında da gidiyoruz, yolculuğumuza devam ediyoruz.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir
Evet arkadaşlar, şu anda otelimize gelmiş bulunmaktayız. Bakın şurada otel hemen. Otelimizde azıcık dinlenelim, sonra odamıza geçeceğiz. Sonra gezinmeler olacak. Yine size aynı bazı şeyleri göstereceğim. Hadi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar şu anda arkamdaki gördüğünüz aynalı çarşıya gidiyoruz. Gidiyoruz ve gidiyoruz. Baba. Bak açıldı.
Yerlere basabilir misin yanlıya?
Nasıl?
Böyle yukarı çıkabilir misin yanlıya?
Çıkarım. Bırak beni. Dede.
Bak bak, balık ısırdı ayağıma. Bak şurada. Vallahi burada.
Dede bir dur bakayım. Bakayım bak. Evet arkadaşlar, şu anda sahilde Yalıbalık'tayız. Yalıbalık'ta da balık yememiz olmaz mı? Hayır, o zaman balığımızı yiyelim. Tabii balığı yiyişi göstermek istemiyorum. Çünkü göstereceğiz. Hayır, o zaman geçelim. Arkadaşlar şu anda Truva atının yanındayız. Bu bazı filmlerde ama kullanılan tahtadan at ve onu şu anda buraya heykelini koymuşlar. Ve bu arada çok büyük. Siz illa telefondan küçük, küçük olarak görüyorsunuz ama aslında o kadar büyük ki. Bunun bir ipi vallahi de çok büyük. Yani o kadar da büyük yani. Evet arkadaşlar, Çanakkale videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ve benim vaktim kısıtlıydı. Bu yüzden size bu kadar şeyi gösterdim. Haydi o zaman görüşürüz. Güle güle.